Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünlük futbol videosu çekiyorum. Evet. Bu arada birinci sınıfa gidiyorum. Altı buçuk yaşındayım. Ve babamla ve ablamla maç yapacağız. Ve futbolu size paylaşacağız. Hadi baş. Başladı video. Baba, anne. Şuraya koyabilirsin bak burada. Burada izleyebilirsin. Şuraya koy. Anne. Buraya buraya koy.
O zaman şöyle yapalım. Kalemiz burası. Bununla. Tamam mı? Çık bakayım. Bununla. Bu demirle bunun arası kalemiz. Kameraman.
Benim mi?
He, kameraman.
Benim.
He. Tamam, bu arası kale.
Hadi ikimiz de takım olalım.
Şimdi sen teksin. Esra ben takımız. Sen teksin. Batın. Biz de ablamla ikimiziz. Sen şimdi Ronaldo'sun ya. Ver bana.
Ronaldo değilim, Beşiktaş.
Beşiktaşlısın tamam. Biz ikimiz ablamla. Hadi at o zaman topu. Ver bana topu. Yürü bakalım. Başladı maç.
Ay, çok gitti.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Helal be. Yürü be. Gol, gol, kale, kale. Kale, kale. Beni geçmen lazım. Şimdi beni geçmen lazım. Hadi hadi. Ortaya çık ortaya. Hadi ortaya çık. Sahaya gel. At hadi at. Ya elinde gezdirme topu. Eee penaltı atacağım yoksa hadi. Kale kale burası. <laughs> Esra sen benim ta takım arkadaşımsın.
Ben kale orası. Evet.
<laughs>
Ben bizim, bizim kale orası sandım.
Hadi. Hadi. Sen oraya geç. Hadi. Gol burası. Allah Allah Allah. Ulan var ya ne oynuyorsun Batın be. Ne oynuyorsun Batın be. Hadi başla. Hadi at. Hadi at. Hadi at. Hadi at. Gole bak be gol. Şimdi ben tek oldum, Batın'ın ikisi olsunlar.
Baba. Takım olmayın.
Batın. Şimdi siz siz takım olun ablayla. Ha sen tek mi olacaksın? Tamam. Bu reis ya. Reisler öyle. Tek olmayı sever. Hadi bakalım. Hadi siz olur.
Yavaş yavaş kafanızı gözünüzü. <laughs> Hadi at. Mesela sen izin ver, o yalnız ya. Başlasın ha. Başla. Beni geçip kaleye gol atman lazım. Hadi çift kale mi yapıyoruz? Sen tek kale yap. Teyzeden burası bizim kalemiz olsun. Sen de buraya gol at. Şuraya. Bu, bu ağaçla kameraman.
Bak şu ağaçları
Bu ağaçla bu ağaç arası, tamam mı? Şu ağaçla bu ağaç arası. Bizim kalemiz.
biliyorum.
Orası da Batı'nın kalesi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İşin rengi değişti. Hadi. Bir gol atan kazanır, tamam mı? Güzel. İki gol. İki gol atan kazanır.
Ay elim.
Babası pas. Babaya pas. Pası düzgün ver. Hoppa. Hop hop. Hop. Aa, kaleci. Ulan var ya ne oynuyorsun be Basın ya. Hadi bakalım. Ne gol atabiliyoruz, ne topu götürebiliyoruz. Bırakmıyor ya. Ha, yarın maçında da gösterirsin bu eşsiz dansı, tamam mı? Şey, yarın maçları var da.
Çekil.
Şey maçı var, futbol maçı var halı sahada. Beyefendi. Hadi başla. Başla. Kaleye kolla. Kaleye kolla. Kaleye kolla. Kaleye kolla. Aha. Kaleye kolla işte, bırakma. El yok, el yok, el yok. Aha. Oğlum böyle o zaman sana topu vermiyorum o zaman. He, gol atayım mı şimdi? He? He, atayım mı şimdi gol? He? Hoppa. Ana ablası da bana karşı oynuyor şu anda. Ay yine vuramadım ya.
Bana ver topu.
Yine vuramadım ya.
Bana topu ver. Topu topu.
Tamam. Maç bir tane daha gol atalım bitsin mi? Son gol. Lan gol atıyor galiba Esra. Esra gol atıyor. Gol atıyor. Vur. Gol. Nasıl bir... Ağır mı geliyor? Lan lan vuracaktım, vuramadım ya. Lan top geride. Kaleye. Şu uzaktan çek, yaklaşma. Yaklaşırsan öyle olur. Oo, Esra pas ver. Esra pas ver. Pas ver. Pas ver kızım kızım. Pas ver, alsana topu. Esra al, alsana topu.
Hadi. Hadi.
Lan tutamadım topu. Vur kaleye. Vur kaleye. Bekleme. Lan, el, lan elinle değil değil.
Tamam tamam.
Helal be. Arkadaşlar, benim oğlumun kanalına abone olmayı unutmayın. Yeni bir e, Batu Nino doğuyor. <laughs> Batın Ata Mammadzada. Ha, futbola yeni başladık. Futbola yeni başladığımız için daha yeni eğitimlere katılıyor.
Hoşçakalın.
Şimdi artık bundan sonra iyi olacak inşallah. Yeni yeni günler doğuyor. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Daha e, sık sık sizinle video paylaşmayı düşünüyoruz. Profesyonel sahalarda, halı sahalarda videoları atacağız. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Bye bye.